İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar. A101'in 10 Nisan resmi kataloğu çıktı arkadaşlar. Birçok da ürün geliyor. Bebek malzemelerinden bahçe ürünlerine kadar, beyaz eşya ve çeyizlik eşyalara kadar birçok ürünler olacak. Hepsini tek tek inceleyelim. İlk olarak porsiyonluk güveç setiyle başlıyoruz. Altılı fırınlanabilir bir ürün. 12 santim çapında 99 lira. Orta boy güveç tenceresi yine fırınlanabiliyor, 24 santim 109 lira. Kadife askı beşli renkleri var arkadaşlar, 99,5 lira. Altın fileli 6+1 pasta seti 5 tane 21 santim pasta tabağı, 1 adet de 28 santim servis tabağı var, 299 lira. Figürlü silikon anahtarlık 25 lira. Servis tabağı, tatlı, yemek ve kaselerin tane fiyatı 39,5 lira arkadaşlar. Mikrodalga fırında kullanılabiliyor, bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. %100 sağlıklı, gözeneksiz yapısıyla güvenle kullanılabiliyor. Temperli özellikleriyle de kırılmaya ve çizilmeye karşı ayrıca dayanıklı. Metal kapaklı borosilikat yağlık 199 lira. 2540 cc kase 99,5 lira. Paşabahçe'den üçlü su bardağı 69,5 lira. Küçük boy bölmeli kutu organizer ikili ve orta boy bölmeli kutu arkadaşlar 29,5 lira. Nibone'den porselen fincan takımı 2 kahve fincanı ve 2 fincan tabağı 299 lira. Çelik termos 400 milim çift katmanlı paslanmaz çelik 9 ve 12 saat arası ısı muhafazası yapıyor. Kaliteli bir iç katmana sahip 349 lira. Altın fileli kurabiyelik 199 lira. Renkli saklama kabı geliyor arkadaşlar. Altılı 145 lira. 300 milimden 2900 milime kadar. Ayrıca 9 parçada kase ve ölçü seti var. 239 lira. Çok amaçlı saklama kabı ise 139 lira. Valizlerin fiyatlarını inceleyelim. Orta boy, büyük boy ve kabin boyu valizler 739 lira orta boyu, büyük boyu 839 lira, kabin boyu ise 639 lira. Makyaj çantası 299 lira. Penti'den kilotlu çorap 109 lira. Yine Penti'den kadın pantolon çorabı 45 lira. Yastık kılıfı ikili 89,5 lira. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcuttur. Benzinli motosiklet geliyor 64.990 lira. 26 jant ön sepetli bisiklet 5599 lira. Piranha'dan Bluetooth kulaklık 2 yıl garantili 349 lira. Yine Piranha'dan Bluetooth kulaklıklı 2 yıl garantili bir ürün 349 lira. Reeder'den Pro Max S23 128 GB cep telefonu 4899 lira. Toshiba'dan 43 inç televizyon 10.999 lira. Onvo'dan 24 inç LED TV 2 yıl garantili 5000 lira. Samsung'dan 70 inç LED TV 2 yıl garantili 38.999 lira. Toshiba'dan 55 inç televizyon ise 17.999 lira. Şimdi de beyaz eşyaların fiyatlarını inceleyelim. Sek'ten No Frost buzdolabı 21.999 lira. Çamaşır makinesi ise 13.499 lira. Yine Sek'ten bulaşık makinesi 12.800 lira. 12 kişilik yıkama kapasitesi var. Leke tutmayan inox yapısı vardır. 6 programlı. Regal'den cam ankastre seti üçlü şekilde 15.000 lira. Ankastre fırını var, ocağı var ve davlumbazı mevcuttur. Moment'ten cam doğrayıcı 1200 lira. Onvo'dan Airfryer 2599 lira. 8 litre seramik iç kaplaması vardır. Schafer'dan blender seti 2000 lira arkadaşlar. 2 yılda garantili bir ürün. Çocuk gece lambası 59,5 lira. Çocuk sandalyesi 129 lira. Karma bebek ürünleri geliyor. Tane fiyatı 35 lira. Dörtlü kaşık seti var. Kapaklı emziği var. Diş kaşıyıcısı var. Hangisine ihtiyacınız varsa inceleyebilirsiniz. Oyuncak eğitici lazımlık 495 lira. Şeffaf küvet 229 lira. Şeffaf kova 85 lira. Maşrapası ise 19,5 lira. Mama sandalyesi 929 lira. Bebek triko örgü patikleri çok tatlı 55 lira. Bebek fermuarlı tekli tulum 179 lira. 6 aydan 12 aya kadar. Bebek ağız mendili beşli şekilde %100 pamuk 69,5 lira. Bebek müslin battaniye yine %100 pamuk bir ürün 109 lira. Bebek mama önlüğü ikili şekilde 75 lira. Karanlıkta parlayan bebek battaniyesi 249 lira. Bambu bebek yatağı ise 899 lira. Otomatik göğüs pompası 699 lira, 2 yıl garantili. Otomatik bebek tırnak kesme makinesi ise 399 lira. Otomatik tırnak törpüsü seti 229 lira. Beşik ve iki kapaklı dolap takımı 5500 lira. Sallanan berjer 10.000 lira. Bitki toprağı 32,5. Bahçe ürünlerine geçiyoruz arkadaşlar. Polo katlanabilir ayaklı saksı 84,5 lira. Yine polo katlanabilir ayaklı saksı 105 lira. Nergis saksısı 99,5 lira. Spiral hortum seti 7 fonksiyonlu püskürtme başlığı var. 10 metre 299 lira. Bir modeli çiçek sulama kabı 2 litre 59,5 lira. Otomatik budama makası geliyor 1600 lira. Rattan desenli sehpa 199 lira.
Plastik taburesi ise 115 lira. Plastik koltuk siyah renkte 199 lira. Nil koltuk mavi renkte 549 lira. King plastik koltuk kahverengi 269 lira. Şarjlı çim kesme makinesi 799 lira. Elektrikli çim biçme makinesi ise 2499 lira. Benzinli ağaç kesme motoru 2800 lira Piranha'dan. Misinalı yan kesme 799 lira Kiwi'den. Geri vitesli benzinli çapa motoru ise 17.999 lira. Pierre Cardin'den 4 başlıklı masaj aleti 2 yıl garantili 749 lira. Yine Pierre Cardin'den akıllı vücut analiz baskülü ise 549 lira. Schafer'dan çay keyfi çay makinesi 1499 lira. Kiwi'den elektrikli çelik cezve 459 lira. Kiwi'den kablosuz dik süpürge 2999 lira. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalmak için abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.